Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle birlikte ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde artık fide ekimi yapılacak. Ee, ben fidelerin ekimini yaptım. Ee, video çok uzun olmasın diye karıkları yaptım. Size şimdi onları göstereyim. Bakın. Şu aralıkla gençler şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Şu aralıkla hepsini dikiyorsunuz. Bakın. Mandallar hepsini böyle. Aralıkları şöyle olacak. İki mandalın arasında bir, iki, üç, dört parmak falan boşluk var. Şimdi burada şurası pazı. Şunlar salatalık. Şunlar. Şunlar nane. Şunlar çilek. Şunlar domates. Şöyle domateslerim var. Ondan sonra bunlar patlıcan. Şunlar. Şunlar şöyle komple. Şu sıra komple patlıcan. Şurası tatlı kıl biber. Şurası tatlı kıl biber. Yan tarafta öyle. Dört mandal tatlı kıl biberim var. Şu dört mandal tatlı kıl biber. Şurası kamber biber. Üç sıra. Ondan sonra şurada salçalık biberlerim var. Salçalık biber. Ondan sonra bu dolmalık biber. Arada bir tane. Şöyle göstereyim dolmalık biber. Bu isot. Şu sıra komple isot. Şurası e, Kahramanmaraş biberi, pul biber. Şöyle bir tane kaldı, bunda fazla yok. Diğerleri öldü. Şurası acı acı kıl biberim. Tek bir sıra acı kıl biberim var. Şunlar da şu sıra, şu şöyle şu sıra komple turşu, şöyle top top biberler olur ya. Acı turşuluk biber şu sıra. Şu en baştaki de ufak bir başta bir tane daha var. Onlar da tatlı kıl biberi.
Şunlar turp. Şunlar şeker fasulye, kuru fasulyelik. Şeker fasulye aynı zamanda. Ondan kurutulacak, gelecek. Şurası tere. Şurası roka. Şurası maydanoz. Şurası soğan. Şöyle. Şurada bir bamyan var. Ondan sonra şurası salatalık. üç dört tane salatalığım var. Şunlar, bak şu küçük olanlar kavun. Şöyle. Bunlar şöyle kavun. Ondan sonra şurada yine domatesler var. Şunlar şöyle domates. Şunlar maklum fasulye, taze fasulye yani. Bunlar taze fasulye olacak. Şunlar da sarımsak. Üst taraf böyle gençler. Şimdi aşağı taraf var. Şunlar gençler. Şunlar e, patlatmalık mısır. Şöyle şu sıraya kadar. Şunlar kavun yine. Yo çeşme kavun olacak, o da Hasan Bey kavunu. Şunlar şöyle komple mısır. Şöyle mısır. Bunlar kavun. Şu öbür taraftakiler. Şöyle mısır ve kavun. Şurada yine domatesim var. Domates bu tarafta. Şu yemeklik kabak. Bu bal kabağı. Şu da çekirdek kabağı. Bunlardan çekirdek toplayacağız. Şurası nohut. Şöyle bir nohutum var. Şurası karaca soğan. Şu sıra komple soğan. Şurası da yine nohut. Evet gençler, ikinci bölümde böyle fide ekimi ve karık yapımını gösteremedim size. Çünkü video çok kötü uzun olurdu. Fidelerin altına gübre koyduk ve üzerine de yine gübre döküldü. Ondan sonra aşağı tarafta da mandal ve karı, aşağıya mandal yapıldı. Yukarıya sırf karık sistemi yapıldı. Yukarıda da mandal bölümleri var.
E, aşağı tarlaya bamya ekilecekti. Birinci bölümde öyle demiştim ama bu sezon yetişemedi. Hem e, çapa makinesi bozulmuştu. Gerçi iki tane, bir tane daha çapa makinesi getirmiştim ama aşağı tarafı e, sürüldüğü için traktörle burası bir güz bekleyecek. Önüm, önümüzdeki sezon, yani bu organik tarım ya da çiftçilik hakkında çektiğimiz videolar ikinci sezonda ikinci e, sezonda bamya yapılacak. Bamya ekimini göstereceğim. Ondan sonra e, üçüncü bölümde de gençler artık gübreleme dökümünü göstereceğim. Ondan sonra dördüncü bölüm sulama falan derken artık bu tarz şeylere gidecek. E, şu anda kullandığım gübre koyun gübresi. Ondan sonra yorumu yorum olarak belirtebilirsiniz. Organik tarım hakkında sorularınız varsa, organik tarım ve çiftçilik hakkında sorularınız varsa ben de sizin sayenizde öğrenirim sorduğunuz sorularım. E, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğenseniz beğenmeyi ve en önemlisi de gençler kanalıma abone olup ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C Kanalıma abone ol M C.